Van Gölü'nün kuzeyinde Erciş'in Yukarı Işıklı Mahallesi sınırlarında yer alan Zernaki Tepe, 2,5 kilometre uzunluğunda ve 1,5 kilometre genişliğinde bir alana yayılıyor. 2021 yılından bu yana devam eden kazılarda elde edilen bulgular, Doğu Anadolu'da ızgara planlı kentleşmenin bilinen ilk örneği olarak dikkat çekiyor. 6 yeni kitabe, drenaj sistemi ve sur yapısına dair önemli bulgular ortaya çıkarılan yaklaşık 3000 yıllık geçmişe sahip antik kentte yürütülen çalışmalar, Doğu Anadolu'nun ilk ızgara planlı yerleşiminin kent mimarisi, su yönetimi ve kültürel ilişkilerine dair çarpıcı ipuçları sunuyor.
Üstten üçüncü sıra. Tamam. Şimdi biz saktırmaca bir daha bakacağız. Ben rapor yazıyormuşum gibi yapmayacağım. Gerçekten rapor yazacağım. Tamamen.
Yine aynı şekilde
Yani sonraki dönemde gelenler müdahale etmiş diyorsunuz.
etmişler ve bunların yazı stili de daha doğrusu şunu yapmışlar. Yani şu çerçeve
Dediğimiz bu dönemdeki kanalizasyon sistemi benzer yani.
sistem benzer. Burada da yine aynı şekilde anakaya, yani biz bu kısmı da yeni açtık. Bu yılki çalışmalarımız içerisinde iki tane burç arasında yapmış olduğumuz surun üzerindeki, daha doğrusu surda yapmış olduğumuz kazılarda daha önceden bulunanlara ilave olarak 4 tane de 4 adet de kitabe ile karşılaştık. Kitabelerden 3 tanesi kendi döneminde veya daha sonraki dönemlerde tamamen tahrip edilmiş. Herhangi bir şekilde üzerinde yazı bulunmamakta. Ama şu şekilde anlaşılıyor ki üzerindeki tahribat Özellikle kazınmış olduğu gözlemleniyor. Bu da bize sanki bir sonraki, yani iki uygarlık arasında ya da daha sonraki gelen uygarlık öncekini silme eğilimine gittiği gibi anlaşılıyor. Yapmış olduğumuz kazı çalışmalarında surun yüzeyinde kitabelerle birlikte su atık sistemiyle de karşılaştık. Bu içeride biriken suların tahliyesi için yapılmış. Bu da düzenli bir şehrin su atık sistemini çok iyi bir şekilde surlardan dışarıya aktarıldığını da bize göstermesi açısından çok önemli. Surlardaki taş cinsi kullanılmış. Bir tanesi kireç taşı ki bu kireç taşı anakayayı oluşturuyor. Yani Zernaki Tepe'nin anakayasını oluşturuyor. Diğeri bazalt dediğimiz taş. O da yaklaşık olarak 4 kilometre mesafeden Kızvarvar denilen mevkiden bu alana getirilerek surlarda kullanılmış. Surun yüksekliği yaklaşık olarak 3 metre civarında. Ama bu 3 metreden sonra kerpiç olduğunu görüyoruz ki bir noktada yaklaşık 1 metre 20 santimlik kerpiç 8 sıra üst üste olduğunu görüyoruz. Surun kalınlığı ise 4 metre 25 santim. Hem içten hem de dıştan tamamen taşla örülmüş vaziyette de tespit etmiş bulunmaktayız. Burada sadece şu taş tekniği Urartu'dan gelen bir teknik. Bu teknik o. Yani o uzun yıllar devam ediyor. Çünkü gelenek halinde.
Yaklaşık 3000 yıllık geçmişe sahip Zernaki Tepe, Doğu Anadolu bölgesinde ilk ızgara planlı antik kent olma özelliğini taşımakta. Zernaki Tepe kazı alanı yaklaşık 5 yıldır Kültür Turizm Bakanlığımızın destekleriyle, Van Valiliğimiz, Van 100. Yıl Üniversitemiz, Erciş Kaymakamlığımızın destekleriyle kazı çalışmaları yapılmakta. Bu sene yapılan çalışmalarda 6 tane Aramice yazılı kitabeler bulundu. Bundan önceki kazılarla birlikte şu anda 14 tane Aramice yazılı kitabeler gün yüzüne çıkartıldı. Aynı zamanda su kanalları yine tespit edildi, gün yüzüne çıkartıldı. 3000 yıllık geçmişe sahip bölgemizdeki yapılan kazılar gerçekten bölgenin yapılan kazının şu anki antik kentin gün yüzüne çıkmasına vesile oldu. Şu anda bulunduğumuz alanın şehrin giriş kapısı olduğu tahmin edilmekte. O yüzden de bulunduğumuz alanda surların çok geniş, ihtişamlı olduğunu gözlemlemekteyiz. Yapılan kazı çalışmalarının sonucunda bölgemizin, Erciş'in, Van'ın gerçekten turizm destinasyonuna, tarihine katkı sunacağını, dünya tarihine ışık tutacağını tahmin ediyoruz.